Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Şu an saat 9'u 10 geçiyor. Bugün bu Akarlar apartmanında kaldık. Taner apartmanı. Günlük 100 liraya kaldık. Çamaşırlarımızı yıkadık. Yemeğimizi güzel yedik dün akşam. Sabah kahvaltımızı yaptık aynı şekilde bugün. Bugün de işte Edirne merkeze doğru pedal çevireceğiz. Yaklaşık bir 63 kilometre yolumuz var. Yolumuz kısa olduğu için bugün geç kalktık. 182. Evet arkadaşlar, rakımı soruyor. Rakım şu an düşüyor. 194'leri falan görmüştük. Evet. Önden Recep, arkasında Doğukan, sonra ben. Şu anda 38 küsür gidiyoruz. Sürüleri, yavruları falan. Oy.
Köpekmiş lan.
Bir tanesi köpek mi?
Yok, biz onu keçi san, yavru şey san, keke san. Recep'e şey. Ölen keçiler kestiniz hızımızı.
50. Şimdi eğim mi çıkacağız? Bisiklet severler, bisiklet dostlar. Hepinize sevgiler, saygılar. Kademe kademe aşağı iniyoruz. Evet. Kolay gelsin. Aşağıdaki yola atlayacağız. Evet. Arabaların kullandığı yola geçmiş bulunduk.
Duruyor muyuz, devam mı?
Devam devam. Bir çay soda molası verdik. Şu anda tekrar devam.
Soldayım. Gel.
Az yavaşla. Zorlama. Arkada yatıyorsun yatıyorsun, öne geçiyorsun, sonra pedal gidiyor diyorsun.
Nerede yatıyorum arkadaşım? Ben fark atıyorum gene orada.
Arkandakiler gidiyor mu?
Arkanızdan gelirken bile mesafe bırakıyorum.
Siyah yere şey yap.
Benim bisiklet ayrı oldu ya.
Sen öne hibeyi çıkarttın, ondan gidiyor. Ağırlığı da azalttın.
Rüzgar kesiyorum, rüzgar. Söğütlüdere köyündeyiz.
Evet arkadaşlar. Edirne şehir merkezine geldik. Karşımızda Selimiye. Mimar Sinan'ın ustalık eseri. Son birkaç kilometre.
Ciğerci nerede erkek?
Bence sağdaki ciğerci. Arkadaş ciğerci soruyor. Nerede ciğerci var burada?
Efendim arabaları bırakın böyle. Bırakın bisikletleri böyle kenara. O boş yere çekebilirsiniz.
Evet, önce yemek dedik.
Herkese merhaba. Selimiye'nin yanına geldik. Selimiye Camisi şu tarafta oluyor. Birazdan Selimiye Camisi'ni gezeceğiz. Şu anda bizim ciğerciye geldik. Ciğer yiyeceğiz. Ciğer yemeden olmaz. 60 kilometrelik yolumuzu 2 saat 21 dakikada geldik. Evet, 2 saat 21 dakikada geldik. Bakalım şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Birazdan gelecek. Doğukan burada. Reco nerede?
Lavaboya gitti galiba.
Şu anda giriş yapacağım. Bakalım. İlk defa geliyorum.
Millet böyle dokuna dokuna. Ya işte şey gözüküyor, şu lale, şu da dalları.
Ters lalenin olduğu taraf. Evet, köprüden de geçiyoruz arkadaşlar. İleride bir köprüden daha geçeceğiz. Evet. Kent ormanının içinden girdik arkadaşlar. Sol taraf ormanlık. Biz nehir kenarından şu anda devam ediyoruz. Buraları hem daha sakin. Kent ormanının içindeyiz. Burada kamp atılacak bir yer keşfediyoruz. Artık düzgün bir yer bakmaya çalışıyoruz. Sonra bir yemeklik bir alışveriş yapacağız. Bu gece bu bölgede kalıp yarın Saros Körfezi'ne doğru pedallamaya devam edeceğiz.